Sayın Genel Başkanım, Tuna Koç Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örkü Bey, teşkilatımızın ilçe başkanları, ocak başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız, Denizli Teşkilat içi değerlendirme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. İki günlük bir programımız vardı. Dün düğün programımız Nail Genç abimizin ve Ocak eski başkanımız Mustafa Loytun ve aynı zamanda İl Yönetim Kurulu üyemiz Mustafa Loytun'un düğün toyu vardı. Ona hep birlikte iştirak ettik. Bugün Genel Başkanımızı bulmuşken teşkilatla bir hemhal olalım, muhabbet edelim diye bir dar kapsamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkanım, biz kongre yapalı yaklaşık iki yıl oldu. Ee, size söz verdiğimiz gibi üye sayısını ilk önce hedefimiz on bin üyeydi. İki yıl içerisinde şu anda iki bin beş yüze ulaştık. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinden önce hedefimiz on bin üye sayısına ulaşmak. Teşkilatı olmayan ilçelerimizde teşkilatlanmaları tamamladık. yüzde doksan oranında teşkilatlanmaları tamamladık. Teşkilat içinde değerlendirme toplantılarımız devam ediyor. Eksik olan e, teşkilat, zayıf kalan teşkilatları il yönetiminde dahil olmak üzere güçlendirme çalışmalarımız devam ediyor. Burada bulunan hazırındaki bütün arkadaşlar üye çalışmasında, teşkilatlanma çalışmalarında bize katkıda bulunan tüm arkadaşlarımız burada. Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerine de güçlü bir şekilde hep birlikte hazırlanmaya devam edeceğiz. Ve sizden tekrar buradaki arkadaşlara e, ricada bulunuyorum. E, üye sayısı bizim için çok önemli. on bin üye sayısına iki bin yirmi üç seçiminden önce mutlaka ulaşmamız gerekiyor. Teşkilatlanmadığımız sadece birkaç ilçemiz, ilçemiz kaldı. İnşallah sizlerin de desteğiyle bir an önce onu da tamamlayıp e, iki bin yirmi üç seçimlerine gerçekten tam teşekküllü hazırlık, hazır halde olmamız gerekiyor. Tabii ki bunu seçim ve son dakika değil de şu birkaç ay içerisinde tamamlamamız, tamamlamamız gerekiyor. Bunun için üye konusunda sizlerden özellikle çok biraz daha gayret bekliyorum. Teşkilat başkanlarımızdan, kadın kollarımızdan, ocak teşkilatlarımızdan bu konuda hepinizden katkılarınızı bekliyorum. Son hızla tekrar bir hemhal olalım, tekrar bir gözden geçirelim. Üye olmayan, yıllarca biz şunu yaptık, ya nasıl olsa üye oluruz, üye çok önemli değil, önemli olan oy vermek falan dedik ama hayır öyle değil. E, mensup olmak gerekiyor, mensubu olduğu yerde de fiili olarak bulunmak gerekiyor. Yani sadece gönlüm sende de olmuyor. Fiili olarak da burada olmamız gerekiyor. E, tüm fiziki olarak da madden manen teşkilatın içerisinde olmak gerekiyor, gözükmek gerekiyor. Çünkü e, partiler üye sayısıyla anlıyor.
O yüzden e, sizlerden katkım, eşimiz, dostumuz, unuttuğumuz ne kadar üye varsa, arkadaşımız varsa hepsini partiye üye yapalım. Üye olma konusunda teşvik edelim. Üye olmak bizim için çok önemli. Özellikle üzerine basa basa tekrar ediyorum. Biz beş altı ay içerisinde on bin üye sayısına ulaşmamız gerekiyor. Sayın Genel Başkanım, biz e, aynı şekilde il yönetim ve ilçe başkanları ve ocak başkanları, kadın kolları başkanlarımız olarak bir hedef koyduk. Hedefimiz Denizli'de inşallah iki bin yirmi seçimlerinde bir tane milletvekili çıkarmak. Büyük Birlik Partisi parti tarihinde yirmi dokuz yıllık siyasi hareketimiz ilk defa e, milletvekili çıkarmaya çok yakınız. İlk önce partimiz Allah'ın izniyle inşallah, ben inanıyorum ki, gönülden inanıyorum, bu seçim yüzde üçü kesinlikle aşacak. Buna bizler de inanmamız gerekiyor. Bizim için bu seçimde baraj sorunu yok. Sadece bizim baraj sorunumuz şu anda teşkilatlarda, beynimizde. İnanmamak. İnanmamız gerekiyor. Bu işi başarabileceğimize inanmamız gerekiyor. Beynimizdeki barajı yıkmamız gerekiyor bir kere. Asıl baraj bizim teşkilat içerisinde bir inansızlık var. Yani gayret çok, eskiye göre gayretimiz çok, üye sayımız beş katına, altı katına ulaşan ilçe, iller var. Ee, aynı Denizli de aynı şekilde beş katından fazla arttı, altı yedi kat arttı bizim üye sayımız. üç yüzde devraldık, iki bin beş yüzü geçmiş durumdayız. Ee, dediğim gibi e, Denizli'den en az bir tane milletvekili, bu eğer bu seçimde seksen bine yakın oy alırsak inşallah milletvekilini garantiliyoruz bir tane. Asıl yine yerel seçimde çok önemli. Hedefimiz en az üç tane belediye başkanlığı almak, en az otuz tane meclis üyeliği almak. Hedefimiz bu. Eğer bu, bu seçimde milletvekili çıkaramadık, diyelim ki yetmiş bin oy aldık ama kesinlikle diğer iki bin yirmi dört seçimdeki hedefimize mutlaka ulaşmış oluyoruz zaten direkt. Bu kesin yani, buna inanın. Ama burada bizim teşkilatların buna inanması gerekiyor. İnanırsak bunu zaten yüzde elli oranında başarmış oluyoruz. Ee, bu inançla, bu e, gayretle hepinizden tekrar tekrar, yani bu çalışmalar çok gayretli, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada bulunan arkadaşlar bize çok katkı bulunuyor, katkıda bulunuyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum ama dozu biraz daha yaklaştırıp hızlandırmamız, yükseltmemiz gerekiyor. iki bin yirmi üç seçimleri hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yaklaşıyor. Biz yıllarca bunu yapmadık ne yazık ki. Sadece şunu yaptık, yani seçime üç ay kala e, sahaya indik. E, belki olur diye Muhsin Başkanı halk nasıl olsa seviyor dedik. Ama ne yazık ki siyaset öyle olmuyor. Siyaset sahada olmakla oluyor. İnsanlarla beraber hemhal olmak, derdiyle dertlenmek, e, bir arada olmakla oluyor. Çalışmakla oluyor. Yani çalış, Allah çalışırsak veriyor, çalışmazsak bir şey yok. Bunun hani hangi parti olduğu önemli değil. Sağı solu, önü arkası yok. Allah çalışana veriyor. Kim olduğuna bakmıyor. İnan, inançlı mı, inançsız mı ona bakmıyor Rabbimiz. Çalışana veriyor.
Biz de inanmış olarak ina- güzel bir e, markamız var. Muhsin Yazıcıoğlu markamız var. Sayın Genel Başkanımız bugüne kadar ben otuz yıldır tanıyorum, yirmi dokuz yıldır kendisini tanıyorum. Hiçbir yanlışını görmedim. Muhsin Başkanımızın çizgisine helal getirecek hiçbir yanlışını görmedim. Sonuna kadar da yanındayız, yanında olmaya da devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanım, bizi e, onurlandırdığınız çok çok teşekkür ediyorum. E, sizler de katıldığınız için size de ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Sözü, sözü Sayın Genel Başkanıma bırakıyorum.